Merhaba arkadaşlar. Biz MinecraftTVTR Survival bölümüne hoş geldiniz. 8 9.'ydu sanırım, değil mi? Neyse.
Öyle bir şey, tamam, evet.
İşte neyse, devam ediyoruz işte. İşte böyle buraya karpuz ektik. Buraya lav koyduk. Chest temizledik. İşte böyle. Chest temizledik.
Demir ısıtıyorduk. Şurada 35 tane var.
Evet.
41 tane de burada. Bayağı oldu yani. Şimdi biz bir de şuraya lav yaptık.
İşte.
Gereksiz eşyalarımızı buraya atacağız yani temizlemek amacıyla.
Hı hı.
Bir de burada burası soğuk yer olduğu için bunun üstünü kapatacağız şey. Burası şey oluyor. Donuyor su. Çabuk büyümüyor.
Evet.
O yüzden kapatacağım da nasıl? Bir dakika, şunu büyütmem. Bana bir tane balta yapsana, demirden olsun.
Olur.
Yap bir tane.
1, 2, 3. La. Bir de çubuk alalım.
<coughs> Ben kendim yaparım ama izleyenler sıkılmasın diye sana yaptırdım.
Hı hı.
Bir de ağacın üstüne çıkma yolu buldum. Şöyle.
Şöyle bir iki tane buraya. İşte.
Oldu mu?
Oldu. Şimdi sana vereceğim. Şu aldıklarımı geri koyayım. Geliyorum. Neredesin?
Arkandayım.
Ah.
Yukarı bak, yukarı yukarı.
Aha.
Ağacın üstüne bak.
Ha, gördüm seni. Tamam. İşte burada.
Sen de istersen bir şeylerle uğraş. Sen video çekiyorsun. Şey olmasınlar, sıkılmasınlar.
Şey.
Kafana göre takıl işte.
Şu altınları ısıtayım ben topladığımız.
O sen bana vermedin mi? Ben onları bazılarını ısıttım. Ekledim hatta, 40 tane mi ne oldu?
Vermedim onları. Sen istememiştin onları. Nerede? Ha. İşte.
Şöyle bir şey. Şunun üstünden lav atlamasın diye yapacağımız binaya şöyle bir şey koydum. Şunun üstüne çıkarak şey yapacağız.
Tamam. Pişmemiş.
Valla lavdan ev yanabilir, onu da söyleyeyim ben sana Doğukan.
Olabilir. Bunları şimdi buraya koyalım.
Şu lavı kaldıracağım ben ya. Çok yanlış yere koyduk.
47 etti.
Çok yanlış yere koyduk lavı. Şunu git su toplasana.
Ha, tamam. Kova nerede?
Git water bucket'ı sandıkta.
Tamam, alayım onu ben. 4. dakikamız
Ya şu çabuk ol da şunları kıracağım işte ya, hadi.
geliyor. Ama burada ne ya, su yok ki.
Kır abi, buzu kırdım, buz çıkıyor buzdan.
Çıkmadı, dur. Ha tamam. Bak.
Al hemen getir.
Çok kayıyor, bir dakika. Ha. Getiriyorum. Kayması. Hı.
At hemen yere.
Obsidyen çıktı.
Ha, obsidiyeni nasıl kıracağız?
O işte zor.
Ve evin uzağından biraz çim toplar mısın?
Uzandım, tamam.
Çim topla. Neyse o orada kalsın. Bak 1, 2, 3. Neyse toplamana gerek kalmadı, tamam.
Tamam.
Onları at sen oraya bir yere.
Yakayım mı? Ha.
Hayır, doldurma.
Tamam.
At.
Ne yapayım bunları şimdi?
Başka bir yere.
İşte tamam.
At abi işte, at.
Suya fırla. Tamam.
7. dakika oluyor. Olacak.
Hadi oğlum izleyiciler sıkılmasın, bir şey yap sen de.
Tamam.
Oyalanacak. Ben çeksem zaten sıkılmazlar da benim kasıyor yani.
O zaman
Video programını açınca.
ne yapalım? Şuradan. Ok yapayım mı bir tane daha?
Gerek yok o kadar. Var yani.
Tamam.
Kar yağıyor lan.
Alt. Ha?
Kar yağıyor.
Kar yağdı. Hadi oynayalım. <laughs>
Hiç komik değil. <clears throat> Ya beni izle istersen ya.
O zaman seni çekeyim ben.
Fark yani bu bir şey bulamıyorsun. Şey modunu al, kamera. Var yani F1'e basınca. Ana odunlar bitti. Ay. <laughs>
<laughs> Kar yağdı içeriye.
İki tane kapı yapar mısın bana?
Tamam. Hemen koşup yapayım. İki tane kapı değil mi? Tamam.
Hı hı, evet. Lan.
Tamam. Bunu buraya koy. Şimdi bunu geri koyalım.
İşte. Koyayım mı buraya?
Ha, koy koy iki tanesini de. Ya bak bu bizim gerçek evimiz olsun bence. Yani ben iki katlı yapacağım bu evi. İki, ya, daha yüksek de olabilir.
Tamam, yaptım işte kapıları.
Tamam. Bana oradaki iki tane 64'lük odun getirsene bana.
İki tane 64'lük odun olur, tamam.